Polis geldi, müzik kapandı. Şuraya bakar mısınız? Ama çok güzel ya. Gündüz
Ben böyle olduğunu hatırlamıyorum buranın.
künefe, çay. Behzat Ç'nin çekildiği meyhane. En hızlı, dünyadaki en hızlı ev turunu yapacağım. Ha? Ay çok tatlı oldu.
Çok güzel oldu, evet.
Selam. Herkese merhaba. Bir cuma gününden açıyorum kamerayı. Ve bu arada sarışınlığım var. Sarışın duruyorum ki. Gördüğünüz gibi o şeylik gitti. Beyazlık gitti. Sarı şu an saçlarım. Neyse, niye cuma gününden açıyorum? Şimdi biz Ankara'ya doğru yola çıkıyoruz. İşlerimiz bitti. Bir Akasya'ya geldik. Daha demin gördüğünüz o siveti Hazar'a aldık hediye olarak. Ankara'ya Hazar'ın yanına gidiyoruz. Onun doğum günüydü. Geçen hafta gidememiştik düğün olduğu için. Bu hafta gidiyoruz. Ee, ama çok açız. Onun için hemen bir hızlıca yemek yiyelim dedik. Shake Shack'e geldik. Şimdi sipariş verdik ve bekliyoruz. Gelsin. Yiyelim ve artık Ankara'ya doğru yola çıkalım. Saat kaç oldu? Saat sekiz buçuk olmuş. Denizhan kesin uçacak basacak yolda. üç, üç buçuk saate falan gideriz diye düşünüyorum. on iki gibi orada oluruz. Look who is here. Selam ver.
Selam.
Ay, orman kaçkını Denizhan Ak. Bu sakallar ne?
Heh, oh be, çalışıyor ya.
Bakın Denizhan'ın nesi var.
Hayır, olmadı.
iPhone'u var. Amerika'dan aldık bu arada iPhone'u. Çok mutlu, Xiaomi'den kurtulduğu için. Bundan önceki telefonu Xiaomi'ydi. Amerika'da normal sim kalkmış, sim yeri aramış bir saat Denizhan. Bulamamış. Meğersem sadece eSIM'le kullanılan telefonlar üretiyorlar. Yok.
Ama kaldırmış tamam.
Komple kalkmış.
Yani normal sim satışını kaldırmış.
My hero. E, peynirli soğan halkalı patates bir tane. Bir adet single shake burger ve bir adet, göster bakayım şunu. Bir adet double burger ama içinde domates ve marul yok tabii ki de. Ha bir de neydi bu? fifty fifty. Yani limonata ile buzlu çay karışımı. Nasıl bir şey? Hmm, değişik. Go go go. Go go go. Yoksa Hazar. Evet. Neredeydi aşkım? Dene poşet ne ona? Baksana. Bunu bu arada şeyde yaptırdık. Reflex Studio diye bir <clears throat> mağaza. W W F'in ürünleri var. İstediğiniz hayvan figürünü kendiniz seçiyor. Ay. <coughs> Sesime ne oldu? Hayvan figürünü kendiniz seçiyorsunuz. Renklerini de kendiniz ayarlıyorsunuz. Yani aslında spesifik, çok unique oluyor. O kişiye özel oluyor bayağı. Customized products. We love customized products. <laughs> Sesim çıkmıyor.
Boğazıma bir şey takıldı daha demin, ondan sesim böyle oldu. Artık yola çıkabiliriz.
Many unbearable hours later.
Günaydın.
Günaydın mı? Evet arkadaşlar, üç kişi yatıyoruz yatakta haklı.
Günaydın. <laughs>
Ev üç katlı ama tek odada kalalım.
Oh. Aynen.
Gözlerimi açamıyorum. Dün biz geldik böyle, tabii ki de Denizhan hızlı geldiği için yani dört buçuk saat gösteriyordu, üç buçuk saatte geldik. Saat böyle bire geliyordu geldiğimizde. Başak'ın kafesinde oturduk, çay içtik. Sonra Hazar'la Başak bizi bir yere götürdü. ODTÜ'lülerin mekanıymış.
Şey.
Bla Bla diye bir yer. Hanın içinde kafe ama kulüp olmuş. Gittik, biralarımızı aldık. Deli gibi dans ediyorlar. Ama hala böyle ortamları görmek hoşuma gitti bir yandan. Ama bir yandan çok küçüklerdi gerçekten yaş ortalaması olarak. Normal tabii ki. Bize, biz artık yaşlandık yani. Polis geldi, müzik kapandı. Denizhan bu duruma çok üzüldü.
Üzüldüm tabii bayağı.
Şimdi göl başındayız. Bakın manzaraya. Görünüyor mu? Patlıyor. Şöyle bir hiçliğin <laughs> ortasındayız. Burası bir site, böyle bilmem kaç tane villanın olduğu. Dört katlı bir villadayız. Kamerayı şarj edeyim. Bugün ya da yarın ev turu yaparım şöyle hızlı bir dört kat. Öyle. Şimdi bir kendime geleyim, elimi yüzümü yıkayayım. Bugün gezeceğiz çünkü Ankara'da. Birlikte gezeceğiz yani. Açık Anıtkabir'e gideceğiz. Aspava yiyeceğiz. Başka ne yapacaktık aşkım?
ODTÜ'ye gideriz belki.
Başak'ın kafesi çok güzel. Başak'ın kafesine de gideriz. İnanılmaz dediler, ben açmadan duramadım kamerayı. Ama ev turu yapacağım. Şuraya bakar mısınız? Bakın ya, bu nedir ya? Full böyle yani. Çünkü neden? Çünkü neden Hazar?
Zenginiz.
Hayır, Allah'ın unuttuğu yerdeyiz.
Ha yok lan.
Yok o.
Aşkım niye inanmıyorsun?
Aa.
Şimdi yanları böyle miydi? Ben sanki...
Bakayım.
otuz sekiz bin lira kendisi.
Oha.
Şarjı bitti, şarj var.
Şarj etsene oğlum bunu. Ben sana, sana.
Gerçek mi?
Dalga mı geçiyorsun değil mi? Gerçek mi? Tabii ki gerçek.
Yalancık o. <laughs> Değil zaten tipinden.
Değil değil. Benim ne işim var oğlum gerçek şey. Ben kırk bin lira param vereyim. Bugün Hazar'ın çoraplarını seçeceğiz. Gördüğünüz üzere her renk beyaz çorabı mevcuttur.
Ya.
Ha, iki kırmızı getirmiş. Gördüğünüz üzere her renk beyaz tişörtüm de mevcut.
Evet, Hazar aşırı aşırı takıntılı kombin konusunda.
Evet. Şu an yok burada hiçbir ama.
Buyurunuz Hazar Bey, hediyeniz. Çok svet svet dedin ama bu da bir <laughs> svet ya,
Harbi mi lan?
Ama sen siletsin yani.
yapacak bir şey.
Svet aşkına.
<laughs>
Kanka üzerindeki baskıyı biz seçtik ve bütün renklerini biz seçtik.
Öyle mi?
Sevdin mi?
Evet evet, çok güzel.
Bir kışlık birazcık.
Bir tık dar olacakmış gibi.
Yok yok canım.
Hı.
Çok güzel duruyor bence.
Bence rengi falan.
Rengi çok güzel.
Evet, hazırlandım. Böyle şu düz beyaz bluzu giydim. Buralardan büzgülü. Şu an Haziran'ın onundayız. Tabii Ankara'nın da etkisi var ama bir türlü yaz gelemedi yani. Neyse, altıma bunu giydim. Şurada bir kahve lekesi varmış. Hazar direkt fark etti. Çok belli olmuyor ama ben bunu yazlıklardan çıkardım. Büyük ihtimal lekeyi çıkaramadım ve ben de fark etmedim ve kaldırdım. Yapacak bir şey yok. Pafuduklarım. <laughs> Pafuduklarımı getirdim. Makyajımı yaptım. Saçımı birazcık düzelttim. Ayna çok güzelmiş ya. Böyle oldum. Bakın bir hiçliğin ortasındayız. Burada böyle bir sürü şu tarz villalar var.
Günaydın.
Burada böyle.
Günaydın. Ne haber?
Ne aşkım sen?
İyi, birazcık düzelmişsin, kendine bakmışsın.
Gezeceğiz mi bugün? Yo. Her zaman yakışıklı.
Nereye gezeceğiz?
Anıtkabir var. Mutlu olur belki.
Siyah giymişsin, Anıtkabir için mi giydin? Ben hiç düşünemedim, bembeyazı ne olacak?
Değiştir.
Yok ki siyah bir şeyim.
Sağlık olsun. Hadi bin.
Hadi gidelim. Ben kullanayım ya.
Ya ben kullanayım, ben kullanayım hadi.
Ya hep sen kullanıyorsun.
Tamam tamam ben de hadi.
Ya it, itemezsin ya, itemezsin. Ben kullanacağım.
Hadi ablam, hadi ablam görüşürüz.
Çık. Çık. <laughs> Şu anda ODTÜ yolundayız. Pazar önümüzde. İvor Kafe'ye geldik. Başak'ın kafesi. Bakın çok tatlı. Ama çok güzel ya. Gündüz de çok güzel görünüyor. Biz dün akşam karanlıkken geldik buraya. Arkası, arkada da yer var.
Efendim hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Hoş geldiniz.
Hadi kahve yap bana. Hadi kahve.
Bakın çok güzel. Arkaya da bakalım. Bir adet kafe turu. O prizli masa.
Burası da arka tarafı.
Burası da güzelmiş. Yeşilliğe bakıyor olması güzel. Başak Hanım yok ya. Eve buradan giriyor.
İnanılmaz.
Evet, buradan giriyor. Başak'ın evi de burada bu arada. Üst kat ev, alt katı kafe. Mükemmel bir hayat. Günaydın. Ne haber?
Neden?
Ya neler neler varmış.
Nedir bu? Kıymalı börek, çay. Bu ekşi mayalı, domatesli, biberli. Bu cevizli poğaça. Peynir, zeytin, domates, salatalık. Bu da su böreği. Bu da deniz.
Alkış.
Afiyet olsun.
Sağ ol canım.
Evet, şimdi Anıtkabir'e geldik. Bayağı büyük tedbirlerle girdik böyle yani bagajda arabayı aradılar. Bagajda top buldular. Topu emanete falan bıraktık öyle.
Silah temsil.
Önümdeki adam silah teslim ediyordu. Silahı emanete bırakıyordu. Şarjörünü falan boşaltıyordu. Benim önümde top böyle çok komikti. Aa, burası ne?
Aslanlı yolun girişi.
Aslanlı Yol'un başlangıcı mı?
Hı hı.
Ben gelmiştim de işte üçüncü sınıftaydım yirmi sene önce. Ne güzel.
Ben okuldayken, Özyeğin'deyken geldim. Ünifem'de gelmiştik ve girdik. Akşam da Fenerbahçe Galatasaray maçı vardı. Girdik, fotoğraf çekildik, çıktık, İstanbul'a maça yetiştik.
Ben çok heyecanlıyım. Nice nice. Yerde bulduk.
Nazarla park edince böyle oluyor işte.
Evet, şanslı.
Şanslı piçtir.
Ne kadar kalabalık ya. Ne o o saat başı? Şu an Aslanlı yolda yürüyoruz. Hava biraz kapattı. İnşallah yağmaz bakalım. Yağsa altına girebileceğimiz bir yer yok ya. Şuranın çok geniş ve böyle açık olması çok hoş duruyor.
O gün çok kalabalıktı biz geldiğimizde Fenerbahçe'yle. Ben böyle olduğunu hatırlamıyorum buranın.
Ne kadar heybetli duruyor değil mi?
Çok.
Tüylerim diken diken oldu yine. Duygusallaştım. Üzüldüm şu an. Bir bayrak değiştirme olacaktı. Nerede? Nöbet değişimini bekliyoruz bayağıdır. Ama şimdi başlayacak galiba.
Esas duruş. Nöbete. Marş. Mustafa Mehmet Konya. Nöbetçi vukuat sonra teslim ediyorum komutanım. Sağ çarp marş. Normal atım. Marş.
Evet, şimdi Atatürk'ün arabalarına bakmaya geldik. Anıtkabir'in içinde böyle Atatürk Müzesi var. Şu an bir arabasını görüyoruz. Çok güzel.
Nasıl restore edildiğini gösteriyor.
Nasıl?
Tören arabasıymış.
Nasıl asalet var ama değil mi?
O yüzden üstü açık.
Bu da Ankara manzarası. İsmet'in önünde mezarı şurada. Şurası.
O tören arabası.
S S K yiyorlar genelde.
S S K ne?
Sos, soğan, kaşar.
Sos soğan.
Sos soğan, kaşar dürüm.
Sos değil S K yapsam olur mu? Hayır, soğanı çıkartsam.
Sorun çıkartıyorlar da. Şey olmazdır ama.
Biz müzeyi dolaştık ama fotoğraf video çekmek yasaktı. Onun için hiçbir şey çekemedim. Hatta bir görüntü çektim. Onu çekerken uyarıldım falan ama bilmiyordum. Şimdi oradan çıktık. Aspava'ya geldik. Meşhur Aspava. Ana yemeğin gelmeden ikramlar, ikramlar değil de başlangıçlarla işte patates, salata, başka ne var? Salata ve patates. Ha. Onlarla doyulan yer. İlk defa yiyeceğiz bakalım. Çok acıktık. ODTÜ'ye gidemiyoruz bugün. Yarın gideceğiz değil mi ODTÜ'ye? Vakit kalmadı. Bayağı zaman aldı Anıtkabir. Ben böyle daha salaş bir yer diye düşünüyordum da bayağı restoran restoran bir yermiş. Normalde hiç bu kadar sıra olmuyor dediler ve şu an adımızı yazdırdık, bekliyoruz. Yemeğiniz bittikten sonra bir de burada bir daha sigara ikram ediyorlar. Bunların komple kişi başı bir fiyatı mı var? Yoksa yediğin...
Evet.
Ankara'da bir sürü Aspava varmış. Şimdi öğrendim onu da. Hepsi farklı bir insan. Mesela biz şu an Gülçimen'e geldik. Osman var biraz ileride, ona gitmedik.
S S K'da marul falan da.
Aynen.
Aspava'nın iyileri ne Gülçimen?
Bir tane yıldız var. Ya değişiyor bu arada. Semtlerine göre değişiyor.
Neredekiler?
Patates bak mesela yine patates geldi.
Ha.
Patates. Bir şey söyleyeceğim. Gördüğüm şeyi söylemek istiyorum.
Ne gördün aşkım?
Patates kızartması var.
Ha.
Hem tereyağlı varmış hem de soslu kaşarlı varmış.
Ne diyorsun ya?
Ben çok kötü oldu.
Aslan açılımı neydi Deniz?
Söyle.
Sen söyle.
Allah sağlık, para, afiyet versin, amin.
Evet doğru.
Ki bize seslenecekler mi içeriden?
Yok, fısıldayacaklar.
İnşallah ya.
Müzeyi bu arada çok güzel yapmışlar. Yani içinde Atatürk'ün kullandığı kıyafetler var, kullandığı işte tuvalet setleri, çay setleri, kahvaltı setleri, o, o tarz şeyler var.
Evet, Türkiye'de şaşırdım şu an.
Kütüphanesi var. Bir kısmı, çoğu kısmı belki de orada. Yani inanamazsınız, Atatürk'ün hayatı boyunca üç bin dokuz yüz doksan yedi tane sayılı okuduğu kitap var şu an hani sayabildikleri. Her bölümden var yani felsefesi, Her dilde var aynen. Edebiyatından işte Asya tarihi, yok Kuzey Amerika tarihi, nazari bilimler diye bir kategori var. Ya kategori kategori o kadar çok var ki. Şok oldum. Yani sen bu kadar kitap okuyup hayatında savaşıp, ülke yönetip, inkılaplar yapıp, ülke kurup aynı zamanda nasıl kitap yazabilirsin? Yani nasıl vakit buldun bu kadar şey? Ben çok uç bir nokta, yani böyle bir nokta yok bence ya. Ben çok etkilendim ve biraz hüzünlü ayrıldım. Küçükken gezmiştim ama çok hayal meyal hatırlıyorum. Öyle.
Şu nektarine.
Evet. Oturduk şimdi, çiğ köfte geldi, salata geldi. Şöyle bir ezme geldi. Daha da gelmeye devam edecek gibi duruyor. Salatanın içinde burada elma bile var. Patates geldi. Bir tuvalete gittik geldik. Şimdi cacık eklenmiş ikram. Bu tereyağlı patates kızartması. O da soslu mu?
Sosluyu da bitirdik, bir tabak daha geldi.
İçli köfte almışız bir de ama bu ikram değil. Sen bıçakla mı yemeyi düşünüyordun?
Ne bileyim ya.
Böyle dilimler geldi. Bu S S K diye geçiyor. Yani soğan, sos, kaşar. Nasıl?
Bugün.
Gerçekten mi? Afiyet olsun. Evet, dürümlerimizi yedik. Şimdi ikramlar devam ediyor. Bitmiyor. Böyle bir tatlı tabağa getirdiler. Bu helva,
on saniye kaldı.
Evet, çay.
künefe, çay. Ha, çay burada. Böyle bir çay getiriyorlar. Bu da hepsi ikram yani.
O da Başak çay veriyor. Ben irmik helvamı yemeyeceğim.
Ben hiçbir şey <laughs> yiyemem ki. Hepsinden bir kaşık bir kaşık alır bırakırım.
Sen de al.
Teşekkürler. Sen almadın mı?
Sen benimkini al dedim ya.
Sizin için sigara aldım. Teşekkür ederim.
Biliyorum.
Şimdi kafeye geldik yine, Başak'ın kafesine. Bir hem eşya alacaklarmış hem de kendimize gelelim dedik. Uyuyorduk çünkü. Kahve mahve içtik. Burası çok huzurlu bir yer. Baksanıza. Çok güzel değil mi?
Evet. Çok güzel. Açıldı mı peki?
Açıldım ya, kahveyi geldi. Burada böyle oturup bütün gün edit yapabilirim.
Otururum da yani, ben de çalışırım.
Two hours later.
Şimdi nereye geldik? Sokakbaşı Meyhanesi'ne geldik. Hazar'la Başak bize bütün Tunalı'yı gezdirdi. Bu pubların olduğu sokağı. Çok güzel publar varmış. Mekan, iki tane mekana girdik. Bir Last Penny, bir de İlk Sokak diye, çok güzel. İkisini de çok beğendik. Çok değişik yani. Ben Ankara'nın böyle performans olacağını bekliyordum. Ama bu kadar modern yerlerin olduğunu bilmiyordum.
Oturup izliyoruz böyle.
Şimdi nereye geldik biliyor musun? Sokakbaşı Meyhanesi, Behzat Ç'nin çekildiği meyhane. Denizhan tabii fanı olduğu için Behzat Ç'nin tutturdu buraya gelelim diye. Birazdan onun çekildiği yere de bakacağız. O içerideymiş. Burası böyle güzel, salaş bir meyhane. Büyükmüş bayağı. Dizide çok küçük görünüyordu. Behzat Ç de şu içeride çekiliyormuş. Meze yiyeceğiz çünkü çok yedik. Aspava bizi bitirdi yani. Hala ben hala şiş hissediyorum. Bir tık rahatladı gibi.
Sen videodayız.
Hani yürüdük bayağı ama yemek yiyecek kadar rahatlamadı yani.
O yüzden yarın akşama doğru gidiyoruz.
Hadi vurun.
Abi eyvallah, sağ olasın.
Kebabın yerini tutmaz ama abi.
Akar damla damla.
Ya ben Behzat Ç'nin mekanında hiç böyle bir şey beklemiyorum ya.
Alkış.
Garip geliyor yani. Çünkü gördüğüm şey çok farklı ya orada.
Ha.
Ben dümdüz hani dört beş masa dümdüz bir şey bekliyordum. Bayağı şaşırdım. Ankara beni Ankara beni bugün inanılmaz şaşırttı.
Kamera yani. Kamera her şey olayları nasıl değiştirebiliyor biliyorsun.
Ankara beni bugün inanılmaz şaşırttı ya konuda.
Baran.
Nasıl?
Güzel, Necmi abiye gelsin.
Pastırmalı humus söyledik. Böyle bir şey geldi. Buranın pastırmalı humusu meşhurmuş bu arada.
Yo.
Siyah dediğimi.
Şey falan
Evet, Behzat Ç'nin çekildiği masaya geldik ve burada böyle fotoğraflar var. Burada olaylar olmuş. Günaydın, günaydın. Dün en son sizi rakı içerken kapattım. Ondan sonra biz e, Hazarların bir arkadaşına gittik. Onun da adı Deniz'di. Üç Deniz olduk falan böyle. Oyun oynadık ettik derken biz Başak'la uyuduk tabii ki. Eve geldiğimizde saat beşti. Uyudum uyandım orada yani böyle sürekli. Hava aydınlanıyordu. Neyse şimdi çıkacağız evden. Çıkmadan sonra böyle çok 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 hızlı, en hızlı, dünyanızdaki en hızlı ev turunu yapacağım. Birlikte koşacağız, hazır mısınız? Bakın şimdi. Burası veranda ama kilitli. Açtım. Burası böyle veranda kocaman. Buradan böyle dönüyorsunuz. Giriş şurada. Kışın gelmiştik bir ara. Burada böyle ısıtıcılarla oturduk, mangal falan yaptık. Alabildiğine yeşillik ve bu sitenin villalarından falan filan. Buradan verandadan girdik. Mutfaktayız. <laughs> Mutfak böyle. Burada böyle ada var. Çok en sevdiğim şeylerden biri. Mükemmel bir mutfak. Burada iki tane insan var. Burası asıl giriş. Buradan girdik. Burası böyle salon. Buradan bu ev kiralanacak da yani burada yaşamayacaklar, onun için. Doğru düzgün eşya yok. Neyse aşağı iniyoruz. Koşa koşa. Burada bir şey kırılmış. Burada böyle depomsu bir yer var. İşte çamaşır makinesi, kurutma makinesi. Burada bir alan boş. Burada böyle battaniyeler, nevresimler var. Burası da böyle küçük bir hamamımsı, tuvaletimsi, duşumsu. Kapatalım ışığı. Burada böyle yine böyle bir alan var. Burası en alt kat. Kırılan şeyin üstüne tekrar geçtim. Biraz daha kırıldı. Koş. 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 Şimdi bizim kaldığımız kata çıkıyoruz. Şurası normalde Hazar'ın odası. Böyle bir balkonu da olan bir oda. Ben burada makyaj yaptım da. İşte burası bizim kaldığımız oda. Burası Deniz'in odası galiba, kardeşinin. Manzara. Oh, hem koşup hem yorulmak. Burası da böyle yatak odası. Dün görmüşsünüzdür burayı. Balkonu olan, Microsoft Office ekranı gibi olan yer burası. Geçiyoruz. Bir kat daha yukarı. Ha, şurada banyo var ama banyo dolu şu an. Aa, burası kilitli mi? Burası çatı katı gibi.
Ama kilitli. Neyse, burada da kocaman teras var. Oh! Müzik aletleri falan var Deniz'in. Çekyat koltuk var uyumak için. Öyle. Bitti. Hava güzel şansımıza. Aa, pofuduklarımı çantaya koymayı unutmuşum. Evet, şimdi nereye gidiyoruz? ODTÜ'ye gidiyoruz. ODTÜ'de çatı kafe varmış. Orada kahvaltı edeceğiz, değil mi?
Yes.
Açık büfe. Burada böyle bir tablo var. Altında da düşünen bir bey. Kedi.
Kedi mi?
Panda, panda olsun.
Panda mı? Kedi daha güzel ama ya.
Ha, tamam o zaman kedi olsun.
Kedi daha...
Sen nerede birinci olmuştun? Dün anlattılar biraz.
Ha?
Birinci olmuşsun galiba.
Aynen.
Latte Art'ta birinci olmuş Baran ve şu an bana kedili bir latte yapacak. Evet Hazar Bey, siz ne isterdiniz? Çok tatlı. Bunu iç, içemem ki ben. Ellerine sağlık.
Afiyet olsun.
Çok güzel oldu. Çok tatlı. O ne oldu? Sincap mı? Çok güzel oldu bence. Ya ne yetenekler var. Tebrik ediyorum. Vallahi ellerine sağlık. Ya, ya içiyorum içiyorum bozulmuyor. Bakar mısınız? O kadar tatlı ki. İçmeye de kıyamadım ilk başta da yani yapacak bir şey yoktu. Böyle ayakları gitti sadece. Sence yağmur yağacak mı? ODTÜ'deyken yağacak mı?
Peki yemek aldım, yanına da tatlı aldım başka bir tabağa.
Ayrı.
Ayrı. Ha, ayrı.
Ayrı. yirmi tane tatlı olacak.
Bak Demir.
Burada ODTÜ'nün içindeyiz şu anda ve Çatı Kafe diye bir yer var. Ondan sonra burada normalde açık büfe kahvaltıya geldik ama
Start yakın mıydı?
Ha?
Start yakın mı?
bitmiştir diye düşünüyoruz. Saat ikiye geliyor.
Yiyeceğiz mi?
Burada aldığınız tabağı ölçüyorlarmış böyle ağırlığını. Ona göre para ödüyormuşsunuz. Değişik. Biraz kafalar karışmış görünüyor. Biraz
Karıştı karıştı biraz.
ben de böyle bir tabak yaptım. O kadar çok çeşit var ki insan ne alacağını şaşırıyor.
Ya şuraya bak, kuru fasulye.
Kültür karmaşası tabağı.
Pizza çok güzelmiş ya. Ya Deniz niye saçma saçma sadece şeyle alıp çıktın?
Doymazsam yine alırım mı?
Aynen. Arabada şey
Evet, ODTÜ'ye gezelim diye gelmiştik oysa ki ve arabada mahsur kaldık. Yağan yağmur görüyorsunuz. Devrime mevrime gidecektik daha. Nice.
Yes. İşte hatta şey falan yapıyorlar kanka aynı zamanda.
Evet, Ankara tatili de burada sona ermiş oluyor. Biz Ankara'dan İstanbul yolundayız. Şu an Bolu'dayız büyük ihtimal. Bir buçuk, Bolu'yu geçtik hatta, bir buçuk saatimiz var. ODTÜ'de doğru düzgün gezemedik. Gördüğünüz gibi yağmurlu olduğu için yani yemeklerimizi yedik içeride. Burada o tabak altmış dokuz liraydı ya. Çok iyi bence yani fiyat olarak. Da öyle arabayla bir tur attık. Kampüsün kocaman, yeşil, ormanın içinde bir kampüs düşünün ve kocaman olduğunu düşünün. Öyle elini kolunu sallayan giremiyor bu arada ODTÜ'ye. Yani Deniz diye o arkadaşımız olmasaydı, Hazar'ın arkadaşı, giremezdik. Onun kartı vardı.
Oh.
Şimdi işte dönüyoruz. Ben de biraz uyudum, kendime geldim. Islandık da bu arada, yağmurda yakalandık. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Abone olmayı unutmayın, beğenmeyi unutmayın. Bay bay.